Şu an en başta çalıştığımız proje bu Dumlupınar Denizaltısı'nı görüntüleme görevi. Şu an bizim iki tane aracımız var. İkisini de oraya göndermeyi, oranın fizik şartları çok zor çünkü 88 metrede yatıyor Dumlupınar Denizaltısı ve şu ana kadar Türkiye'den bir rolla görüntülenmemiş henüz. Şu an bizim en böyle şey yaptığımız proje bu önümüzde. Bundan sonra tabii Teknofest var her zamanki gibi. <clears throat> Bir de belki Mart, Nisan ayında başka bir yarışma daha var. Onun için daha bir karar vermedik katılacak mıyız diye. Bu bizim Teknofest'te yarışan aracımız. Bu da yaklaşık karantinadan önce çekmiştik fotoğrafı. Bu sızdırmazlık testinden bir fotoğraf. Biraz basit bir yolla sızdırmazlık testi yapmıştık. Denize açılıp aracı suya atmıştık çok içi boş bir şekilde. Bu bizim bundan bir önceki aracımız 2019 Teknofest'te yarışan 5. olmuştuk o yarışta. O zamanki aracımız. Bu iki araç birlikteyken. Bu geçen Teknofest'te şu araç İTÜ'nün aracı, bu araç da bizim Yıldız'daki başka bir takımın aracıydı. Böyle bir makara yapıyorduk diyebilirim. Bu bizim arkadaki mavi olan ikinci aracımız. Şu an onun montajını şu an hala yapıyoruz. Hafta içinde montajını tamamlayacağız. Burası da Eurolab diye bir laboratuvar. Orayı sızdırmazlık testine götürmüştük araçlarımızı. Orada çekmiştik.
Gazi, bir şey sorabilir miyim?
Şöyle. Tabii kanka.
Bu üstlerdeki plakalar var ya.
Hı hı.
Bunlar kompozit mi yoksa 3 boyutlu yazıda mı bastınız onları?
Yok, plakalar polietilen. Aynen.
Tamam.
P300.
Eyvallah.
Bu da sızdırmazlık testinden fotoğraf.
Biz geçen sene şöyle bir yol izlemiştik. Şimdi ortalamadan ziyade kişilerin ne kadar verimli olduğu, yani ne kadar çalışacağı belli olmuyor ortalamayla. Bu yüzden ilk başta bir mülakat ya da bir eleme sistemi yapmayalım. Arkadaşların başvurularının hepsini alalım. Onlara işte çeşitli görevler verelim. Zaten o görevleri verirken arkadaşları da daha iyi tanırız. O sırada da artık elenen zaten yavaş yavaş elenmeye başlıyor verdiğimiz görevlerde yapmadıkları için. Az evvel bahsettiğim gibi puanlama sistemimiz olduğu için. Bu şekilde başvuran herkesi alıyoruz ilk önce. Tabii bu sene değil, bu geçen senenin olayıydı. Daha sonra bu arkadaşlara görevler veriyoruz. Verdiğimiz görevler üzerinden puanlar almaya başlıyorlar. Gerekli puana ulaşan senior'a geçiyor. Puan olduğu gibi eksi puanlar da var. Mesela verilen ödevleri yapmayanlar. Bunların tabii belli bir sistemleri var. Toplantılara katılmayanlar yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu şekilde puanından ya da şeyinden ziyade, ortalamasından ziyade bir adamın ne kadar istekli, ne kadar liyakatli olduğuna göre şey belirlenmiş oluyor. Şekillenmiş oluyor. Bunun biz daha mantıklı bir çözüm olduğunu düşünmüştük. Ki gayet de bunun sonuçlarını aldık. Çünkü geçen sene ortalamaya göre kişileri elemeye kalksaydık şu anki senior takımının çoğunu elememiz gerekecekti. Fakat arkadaşlarımız ne kadar istekli olduklarını kanıtladılar bizlere. Ortalamadan ziyade işleri ne kadar yürütebileceklerini gösterdiler.
Bu sayede
Yani ben mesela çok yüksek ortalaması olan bir öğrenci olarak girmemiştim takıma. Ama sonrasında yani takımı sahiplendim ve salmadım. O da belli bir yerlere getirmiş oldu.
evet, ya mesela çok farklı durumlar söz konusu.
Evet.
Mesela takıma yeni girip takımda mesela elektroniğin başkanı olan bir arkadaşımız var. Mesela arkadaş 2 aydır takımda. Fakat o kadar güzel çalıştı ki, o kadar güzel kendini kanıtladı ki mesela başkanlığa kadar yükselebildi bir alanda. Ama mesela yıllardır takımda olanlar mesela hala junior'da olanlar var. Bu biraz daha kişinin kendi şeyine bağlı oluyor. Ne kadar istekli olduğuna bağlı oluyor.
Ya takımdan herhangi bir arkadaşımı tanıyorsanız zaten onlara söylerseniz biz zaten kendi takım içinde değerlendiriyoruz. İlk başta bir tanışıyoruz tabii ki. Bizde öyle bir şey sistemi yok açıkçası. Ödev sistemi ya da mülakat sistemi. Tamamen öyle yüz yüze görüşme üzerine ilk önce bir tanışıyoruz. Neler yaptığını dinliyoruz. İşte neler üzerine çalışmak istediğini dinliyoruz. Gelip katılıp bir deniyor açıkçası. Neler yapabiliyor o sürede biz de bir gözlemliyoruz. Eli yatkın mı? Yani kovalıyor mu? Isırıyor mu? Fedakarlık gösteriyor mu? Sorumluluk altına giriyor mu? Bunları bir zaten o süreçte kendi gösteriyor. İlk başta sadece sanki staj yaparmış gibi. Gelip bazen hiçbir şeye elini sürmese de sadece izlemeye bile gelse onun oraya gelmiş olması bile bizim için bir artı oluyor. O süreçte de zaten eğer istekliyse biz ona yavaş yavaş bir şeyler öğretmeye başlıyoruz. Programlar, tasarım programından tut da lehim yapmaya kadar eğer istiyorsa, istekliyse her şeyi öğreniyor. Eli yatkınsa zaten daha çabuk öğreniyor. Ya bizdeki en büyük kıstas tabii ki yani gelecek insanın birkaç bir şey bilmesi, programlama bilmesi, elektronik bilmesi ya da tasarım bilmesi bizim için çok daha büyük bir avantaj. Ama benim açıkçası hepimizin en büyük kıstası birazcık da yani kovalaması işi bırakmaması, sorumluluk altına girmesi diyebilirim.
Yani ben takıma nasıl girdim? <clears throat> Ben biraz zaten böyle şeydim. Arayış içerisindeydim yani biraz artık şeydi böyle. Ya bir şeyler öğreniyorum ama hani bunları kullanmıyorum. Bir şey olsa da girsem modundaydım. Daha sonrasında Instagram'da gördüm <clears throat> sanırım. Bu şu an içinde olduğum takımı. Aynı zamanda bu sırada diğer takımlardan da haberim vardı. Ama biraz daha böyle şey oldum. Amaçlara baktığım zaman transatlantik şeyine böyle bir ufaktan düştüm. Hani çok iyi bir proje falan dedim yani kendim o sırada. Oradan başvuru formu falan şansıma başvurular da çıkmış. Başvuru formunu doldurdum.
Buraya kadar olan kısımlar zaten herkes için aynı ama buradan sonrasında şey oldu yani, takıma girdiğimde, takım içi iletişim bence bütün takımlar için en büyük problem. Takım içi iletişim iyiydi. Sağ olsun Recep Başkan'dı. Recep mesela, ekstra özel ilgisini, yani hem sana bir şey katmak istediğini hem de senden bir şey almak istediğini çok iyi bir şekilde belirtiyordu. Burada yani takımı yöneten insanlara büyük sorumluluk düşüyor. Ben de kendisini yani örnek alıyorum böyle konularda. Takım içerisinde ne öğrendim? Hem mühendislik, yani okulda yaptığımız hesaplamaları bir şeylere uygulamayı öğrendim. Uygulayamamayı da öğrendim. Mesela yani okulda hep büyük tekneler üzerine çalışırken küçük teknelerde olmuyor, neden olmuyor bunları öğrendim. Onun yanında insan ilişkileri adına çok güzel oluyor. Yani farklı farklı bölümlerden farklı insanlar, farklı bilgiler, farklı disiplinler görmüş oluyorsun. Bu da ekstra güzel bir olay. Aynı zamanda tabii, belli şeyler geçtikten sonra hiyerarşik, yani bir düzen de var sonuçta bir takımın yönetilmesi için. Burada senin de bir yerin olduğu zaman arka planda bazı şeyler nasıl yürüyor bunları öğreniyorsun. Bir nevi sana liderlik öğretisi gibi de oluyor. Bu tarz şeyler kattı bana diyebilirim. Yani daha bir sürü güzel şey katmıştır elbette ama şu an aklıma gelenler bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki de, tabii ki de. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Sözü Recep Kılıç'a vereyim. O neler buldu? Aynı zamanda yüksek lisans öğrencisi. Buradaki arkadaşlarımız arasında yüksek lisans yapmayı düşünenler varsa, takımla çalışmayı düşünenler varsa, onlar için de bir yönlendirici olacaktır diye düşünüyorum senin düşüncelerin. Sözü sana bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederim. Geçen yıl şey vardı, fakülte danışmanlar kurulu toplantısı vardı. Oraya öğrencileri temsilen ben katılmıştım. Orada sektördeki birçok firmadan, tersane sahipleri, işte gemi mühendisliği odası başkanı falan bunların hepsi katılmıştı. Toplantının genel konusu şuydu. Sektör öğrencilerden ne bekliyor? Yani bizim öğrencilerimiz mezun oldukları zaman hangi kabiliyetlere sahip olmaları gerekiyor diye. Genelde birkaç madde üzerinde herkes yoğunlaşıyordu. Birincisi okuldan çıkmış olan, mezun olan bir arkadaşın disiplinler arası çalışabiliyor olmasını bekliyorlardı. Bu birdi. İkincisi bize gelecek olan mühendislerin zaman yönetimini biliyor olmasını istiyoruz diyorlardı. İşte planlama yapabiliyor olmaları gerekiyor. Stres altında çalışabiliyor olmaları gerekiyor. Proje nasıl yönetilir bunları biliyor olmaları gerekiyor diye genelde hep bu tarz sonuçlar çıkıyordu. Bu çıktıların hepsini bu takıma geldiğiniz zaman ya da takımlara geldiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Çünkü bir projeyi baştan aşağıya yürütmesini görüyorsunuz. Liderlik vasıflarınız gelişiyor. İnsanlara iş nasıl yaptırılır? Kırmadan kişilerle nasıl iletişim kurabilirsin? Bunu görüyorsun. Daha sonra bir işte planlama yapman gerekiyor. Planlama kısmını görüyorsun. Disiplinler arası çalışmaya başlıyorsun. Çünkü burada bizim mekatronikte okuyan var, elektrikte okuyan var, malzemede okuyanlar var. Yani birçok disiplinlerle bir arada olmaya başlıyorsun. İşin şey kısmı da var, güzel olan tarafı. Realde bir şey çıkıyor ortaya. Gerçekten öğrendiğin şeyleri artık kullanmaya başlıyorsun bir yerde. Ve bunu öğrencilik hayatında yapıyorsun. Bu gerçekten çok tatmin edici bir duyguydu benim için.
Hani bir de şu an bizim yaptığımız çoğu şey havada kalıyor. Mesela bir dizayn yapıyorsun. Mesela geçen sene biz bunu yaşamıştık. Bir teknemizin dizaynını yaptık fakat bunun bir de üretilebilirliği çok önemli. Yani teknemizde bazı yerler mesela çok sivriydi ya da bazı yerlerde ters açılar vardı falan. Daha sonra şey yapmaya başlıyoruz. Mesela bu sene biz dizayn yaptık. Sonra dizayn üstüne birkaç hafta daha üretilebilirliği üzerine çalışmaya başladık. İşi gerçeklemeye başladığın zaman işler biraz daha değişmeye başlıyor. Yani bence bir insanın lisans hayatında yapabileceği en güzel işlerden birisi bir projede görev almak. Ben de artık yavaş yavaş takımdan uzaklaşmaya başlıyorum. Çünkü artık yüksek lisanstayım, biraz daha yoğunluğum artmaya başladı. Bu yüzden artık arkadaşların işleri devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben de birinci sınıftaydım. Ben girdiğim zaman takım bir aylık falandı. Daha yeni katılmıştım. Tamamen şey adına katıldım işte, ya boş durmayalım, bir şeyler yapalım, makara kikiri dönsün. Olursa olur, olmazsa olmaz kafasında böyle pek bir beklentim olmadan girdim açıkçası. Sonra işler çok farklı yere evrildi. Yani gün geçtikçe geliştik, gün geçtikçe bir şeyler öğrendim, takımca öğrendik, takım şekillendi daha fazla. Kimse bilmiyordu ilk başta çalışmayı, rov yapmayı ya da bir takımla birlikte çalışmayı. Az önce Recep'in de saydıkları o disiplinler arası çalışma olsun, planlama olsun. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler ve bunları gerçekten okuldan, derslerden alabileceğimiz şeyler değil. Bir projede çalıştıktan sonra edindiğiniz şeyler bunlar. Bu değerler bana en çok katan şeylerdir de takım kaptanlığı yapıyorum. Bu işlerin içinde daha da fazla varım. Teknik kısımda da çok fazla varım. Onun dışında teknik kısmın diğer tarafında işte resmi kısmı var, evrak kısmı var, politik kısmı bile var yani arkadaşlar. Gidip bir insandan bir şey istemeyi öğreniyorsunuz. Hangi insanla nasıl konuşacağını öğreniyorsunuz. En basitinden sanayideki bir ustayla farklı bir şeyden konuşmak gerekiyor ya da bir sponsorla farklı bir şeyden konuşmak gerekiyor. Bunların hepsini yani gide gele gide gele öğreniyorsunuz. İletişim beceriniz inanılmaz artıyor. Onun dışında teknik kısımda da gerçekten bir kere mesela ben tasarım ve mekanikte daha çok çalışıyorum. Tasarımları yapıyorum. İlk başta tasarladığım rovlara bakıyorum, şimdikilere bakıyorum. Yani o kadar çok bir yol kat etmiş ki, çok yol kat etmişiz. Takım olarak da aslında bu yazılım anlamında da elektronik anlamında da. Bunu tamamen bunun üstte yaparak öğrendik. Yani ilk başta hata yapmanız lazım zaten. Hata yapa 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 en son daha iyisini yapıyorsunuz. Hata yapmayı bile burada öğrendim diyebilirim yani. Şu anda hayatım tamamen ROV üzerinden şekilleniyor. Bu toplantıdan sonra atölyeye gitmem gerekiyor hatta. Ama yoruyor belki ama çok keyif aldığınızı söyleyebilirim yani.
Ya bu bence Enes'le Recep'in ortak yarası uğraştığı şeydir. O yüzden bu konuda da Recep konuşsun. Çünkü orada ben Recep kadar uğraşmadım. O daha doğru olur.
Tamamdır. Buyurun Recep.
Bizim Beşiktaş'taki atölyeyi alma sürecimiz yaklaşık 3-4 ay kadar falan sürdü. Çünkü orada sürekli dekanın peşinde koşuyorduk. Her gün gidiyorsun, her gün gündemde durmaya çalışıyorsun. Daha sonrasında Beşiktaş'ta bir yer edindik sonunda. Az evvel bahsettiğim soruya gelirsek de evet, istediğiniz zaman gelip, tabii bizim bir arkadaşımız orada olduğu sürece, orası açık olduğu sürece gelip ziyaret edebilirsiniz. Gelip çay içebilirsiniz. Hatta bize mutlu oluruz geldiğiniz için. Eğer
Yeriniz tam olarak neredeydi söylerseniz de?
B bloğun en altında, yani B bloğa girdiğin zaman inebileceğin en aşağı yerde biz varız. Yani geldiğini anlayacaksınız zaten. İnebildiğin kadar aşağı indiğin zaman biz varız.
Evet, Beşiktaş kampüsünden bahsediyoruz değil mi?
Evet. Beşiktaş kampüsünün.
Tamam.
Ya gerçekten yani gelmek isteyen varsa bir saat sonra birlikte gidebiliriz isterseniz. Ne zaman isterseniz gelin. Davutpaşa'da kapalı yüzme havuzunun yanında konteynerlar var. Orada zaten Gemi Denizcilik Kulübü yazıyor kapının önünde ve zaten orada şu an bizden başka kimse de çalışmıyor. Ne zaman isterseniz gelin. Bizim ortamımız Hydros kadar elverişli değil belki ama yine bizim de çayımız kahvemiz vardır yani.
Yani zaten bahsettik aslında.
Doğru.
Her farklı 6 tane ekip var. Hepsinde de farklı disiplinler var aslında. Yani atıyorum mühendislikle hiçbir alakası olmayan bir insan da bir şey bulabilir. Yani iletişim ekibinde farklı sponsorluk şeyleri, aktiviteleri olarak çalışabilir ve orada yine de az çok bilgilendiriyorsun tabii ki ama hani illa hesaplamalar, ağır işler yapmak zorunda da değil. Ama işte bir yandan bakarsan elektrik elektronik takımında mekatronik okuyanlar var, elektrik okuyanlar var. Hatta farklı üniversiteden olan arkadaşlar bile var. Hani farklı disiplinlerle beraber illa Yıldız Teknik de değil. Malzeme okuyan arkadaşlarımız var malzeme ekibinde. Ki hani gemi okuyup da malzeme ekibine de girebilir. İlla o bölümden olacak diye de bir şey yok. Tamamen senin ilgi ve alakanla alakalı. Gösterdiğin çabanla alakalı. Zaten bir girişte çok fazla şey de biliyor olmasına gerek yok yani. Aşırı bir beklenti yok. Yavaş yavaş kendin yaptığın araştırmalarla bir şeyler öğreniyorsun. Mesela yani ben girmeden önce yelken teorisidir, o tarz şeylerdir. Çok fazla yani evet yelkenliği biliyordum. Yani deneyimim de vardı ama bu işin fiziken nasıl çalıştığını bilmiyordum mesela. Ama şimdi adım gibi biliyorum nasıl çalıştığını bir yelkenin hangi şeylerle yani. Çünkü mesela bunun üzerine araştırmıştım. Bunu biliyordum.
Bunun gibi şeyler. Yani farklı disiplinler olabilir ki başka fakülteden öğrenci almak istediğimizde de yani çok biz arkadaş çevresiyle biraz ayarlama olmuş oluyor. Arkadaşın arkadaşına söylüyor. Biraz gruplarından olmuş oluyor. Bunlar daha tabii sistematik olabilir. Şu anlık böyle ama.
Sayıda verebiliriz eğer isterlerse. Mesela şu an juniorlarla beraber tüm ekibimiz toplam 35 kişi civarında.
Ha, tabii tabii olur.
Bunlardan mesela 5 tanesi direkt malzeme mühendisliğinde okuyor. Bizim malzeme ekibimiz komple onlardan oluşuyor. 4 arkadaşımız mekatronik mühendisliğinde. Bir arkadaşımız işte elektrik elektronikte okuyor bu Marmara Üniversitesi'nde. 3 arkadaşımız da elektrikte okuyor. Yani neredeyse kafa kafaya takımın %40'ı galiba gemi inşaatı fakültesinin dışında. Böylesi bize daha iyi oluyor tabii ki de.
Ya bizde de zaten dediğimiz gibi işte makineden, elektronikten ve gemiden arkadaşlar var. Bizde yani direkt yazılım bilgisayar mühendisinden biri yok. Çünkü yazılımı biri elektronikte okuyan, diğeri de makinede okuyan arkadaş yapıyor. Onların kendi özel alanı yazılımdı zaten. Yazılım üzerine çalışıyorlardı. Yani zaten ne bu projeler zaten ne işte gemi inşaatı şey olsun pardon, ne Hidros olsun, ne ROV olsun. Sadece ne gemi inşaatçının ya da sadece ne makinecinin yapacağı şeyler değil. Burada ekip çalışması gerekli zaten. Bunu da zaten Hidros'ta, ROV'da gayet yeterli sağlıyordur.
Yani bizde dediğim gibi bir junior senior sistemi olduğu için zaten takımların da içerisinde mesela yani bir takım 10 kişi ise içerisinde 2 tane 3 tane atıyorum senior olduğu zaman hem onlar da alttaki junior ekibindeki arkadaşlarla ilgileniyor. Hem de verdiğin ödevler yani ödevden ziyade görevler de diyebilirim buna. Verdiğin görevler de diri tutuyor. Ama tabii mesela her arkadaş her zaman yapmak istemiyor ya da atıyorum geçerli bir mazereti olmadığı halde bazı işleri yavaşa sürüklediği zaman hani burada senin de çok fazla yapabileceğin bir şey yok. O istek ya da azmi görmediğin zaman. Böyle durumlarda hani tabii ki kırıcı bir şey yok ama soruyorsun. Yani mesela ben daha öncesinde mekanik ekibindeydim. Arkadaşlardan olduğu zaman soruyordum yani böyle böyle işte ne düşünüyorsun? Devam etmemeyi mi düşünüyorsun? Hani var mı bir problem falan gibisinden. Onun dışında zaten ödev sistemi olduğu için hem toplantılardan hem de yaptığın ödevlerden bir puan alıyorsun ya da yapmadığın zaman mazeretsiz bir şekilde puan kaybediyorsun. Aynı şekilde toplantıya katılmadığın zaman puan kaybediyorsun mazeretsiz bir şekilde. Bu da zaten seni ister istemez hani bu kural bu. Bu şekilde sen istesen de istemesen de 0 puana geldiğin zaman belli bir puanla başlıyorsun. Takımdan ayrılmış oluyorsun.
Sonrasında tabii yine farklı olursa yine kapımız açık olur yani.